Ehliyet ruhsat görebilir miyim?
Raşit. Tamam ben de bu.
Tamam komiserim.
Aa, yine mi sen?
Ben de aynısını soracaktım. Hayırdır? Ne yapıyorsun burada? Yine birilerinin dayağından kaçmıyorsundur inşallah.
Çok sık karşılaşır olduk. Farkında mısın? Arabamla geziyorum gördüğün gibi. Seni de gezdireyim ister misin?
Her neyse, ehliyet ruhsat.
Ruhsat burada da ehliyeti evde bırakmışım. Bir şey olur mu?
Olur tabii. Arabanı bağlarız.
Yapma be komiserim. Bir kıyak geçsen ne olur ha? Yani sana hem çorba ısmarlarım.
Çorba mı?
Evet, şu ileride bir yer var. Sabaha kadar açık. Sen beni sal, çorbalar benden. Kabul mü?
Sen bana rüşvet mi teklif ediyorsun?
Ya bırak şimdi. Geliyor musun, gelmiyor musun? Aslında neresi güzel biliyor musun? Selimiye.
Ha, Marmaris mi?
Evet. Gittin mi hiç?
Yok, duydum sadece.
Kesin gitmen lazım. O kadar güzel ki. Yazın biraz kalabalık ama Ekim'den sonra kimse kalmıyor. Dinliyor musun?
Hmm.
Diyorum ki bir bahçeli evin olacak. Şöyle denize yakın bir ev. Öyle sessiz sakin yaşayıp gideceksin.
Madem çok istiyorsun, niye gitmiyorsun?
Hayal kurmak bedava ama gerçekleştirmek parayla. Daha çok para biriktirmem lazım. Anlıyor musun? Onun için de çok çalışmam lazım. Beğendin mi çorbayı?
Çorba güzel de sen bir tuhafsın. Yaşlılar gibi konuşuyorsun böyle. Daha çok gençsin.
Yorgunum be Hakan. Yordular beni. Neyse boş ver. Hadi biraz da sen anlat. Hep beni konuşturdun. Pardon.
Anlatayım anlatmasına da dinleyecek misin?
Ya Hakan, kalksam kusura bakar mısın?
Nereye?
Bir arkadaşa uğrayacaktım da unuttum.
Arkadaş derken?
Arkadaş işte. Özledin mi beni?
Sen arkadaşınla buluşmuyor muydun?
Ektim onu. Senle takılmak daha eğlenceli. Hadi biraz İstanbul'u gezelim. Bu gece güzel bir gece. Yarıda kalsın istemiyorum. Hadi kırma beni, hadi.